Baban resim kursuna geldi. Galiba kuzey alacağız. Tuna. Tuna. Gül, Tuna nerede? Bugün de herkes bir yerlere kayboluyor. Tuna, Hasan'la aşağı indiler sanki. Hala Yıldız yenge sana sesleniyor. Tamam. Yanında kal. Tuna! Tuna! Ne işin var Bodrum'da? Hesap mı vereceğim sana? Ne istiyorsun? Babam resim atölyesine gitmiş. Anne, beni mi bekliyordun ah. sen? Seni bekliyordum anneciğim. <laughs> Nasıl geçti okul bakayım? Çok güzel. Güzel mi? Geliyor musun? Nereye? Ben de geleceğim. Anneciğim Tuna halam biraz hasta olmuş. Ben onu doktora götüreceğim. Hala gelmek istiyor musun? Yok. <laughs> tamam bir ki gelirken sana şu ışıltılı deniz kızından alayım diyorum. Gerçekten mi? Gerçekten. Uf. Hadi bakalım. Ben yokken söz dinle, tamam mı? Hı hı. Annem bana Işıltılı Deniz kızı alacak. Gerçekten mi? Ne güzel. Bunlar da bu aralar pek bir kanka oldu. Hadi hayırlısı. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz patroncum. Yeni bir organik bakım yağı getirdik. Hazırlatayım mı ikinize? Sonra. işimiz var. Arkada olacağım bu. Peki. Buyursunlar. Anlat bakalım ne var ne yok. Zor zorların küçük kızına gitmiş bizim kızlardan ikisi medikal masa için. Bir şey çıkmış mı? Telefonunu kopyalamışlar. girişimci çocukların gösterdiği gibi değil mi? Fark etmeyecek hiçbir şey. Hayır efendim. Babamın mı o? Babam mı yapmış bunları? Hı hı. Ben bile bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum. Bu yayılırsa itibar biter. Ortaya çıkmaması için elinden geleni yapar. Seni öldürmek de dahil. Uğur'un adam öldürmeyeceği sır. Barbaros Karakaya durdurmaz ki. Dede. Ne işin var burada? Seni özledim, görmeye geldim. Gelemez miyim? Ha, hoş geldiniz. Hocam mı? Hocanım, nasıl bizimki? İyi mi? Çok iyi. Yurt dışında da seçenekleri olacak. Portfolyosunu yollayacağız. Öyle mi? Çok iyi, çok iyi. Dede senin bu Azize ile ne işin var? Konuşuruz. Sen sadece ona yakın olmaya bak. Hadi yemeğe. Tamam arkadaşlara söz vermiştim. Bari onlara haber vereyim. Tamam git ver. Kuzey yurt dışına gitmeyecek. Çocuğa gaz verip durma. Şimdi sakin bir yere gidelim. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.